Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün yine e, evdeyim ve bir şeyler yapmaya karar verdim. Bunlar zaten benim uzun zamandır e, baş, ev, bu evi e, tamirata başladığım zamandan beri düşündüğüm şeylerdi ama her şey sırayla oluyor. Başka işlerle de uğraştığımızdan geç kaldı. Uzun süre e, sonra yapmaya başladık. Buraya ben dediğim gibi yazgı yazdım artık şöyle. Eski zamanlardan annemin kendi dokuduğu, kendilerinin dokuduğu çuldan ya, çul yazdım. Diğer taraflarını da bitirip e, şey yapacağım. Buraya terlik aldım. iki tane falan bugün. E, şey yapacağım. Buraya artık sadece e, buraya ait bir terlik, terlikle gireceğiz. E, bu yazgıyı hiç kaldırmamayı düşünüyorum. Ayrıca şuraya bir raf yapmayı düşünüyordum ben uzun zamandır. Buraya mesela e, güveç gibi şeylerimiz oluyor. Bizim tava gibi, güveç gibi şeylerimiz oluyor. Onları koyayım diyordum ama şu anda onlardan vazgeçtim. Onları başka bir yer bulabilirim. Daha güzel şeyler yap- yapayım diyorum. Ya, ya buraya, şurada da var güzel bir boşluk. Ya buraya yapacağım ya da buraya yapacağım. E, duvarlara zarar vermeden ne yapabilirim diye düşünüyordum uzun süredir. Ee, buraya iplerle e, bir raf yapmayı düşünüyorum. Şeyde e, kendim düşünmüştüm zaten. E, sonra iple yapılan raf diye yazdım internete. Orada da çok güzel gördüm. E, sonra bugün e, Süleyman e, şey yapmıştı. Tire'ye gitmiştik. Orada ara görüntüler de çektim. Eğer yapabildiysem onları da koyacağız. Tire'ye gitmiştik. Tire'ye gitmişken hazır Tire zaten e, urganlarıyla ünlü. E, Osmanlı döneminden beri şöyle urganları var. Dediğim gibi keçeleri var, yorganları var. Çok güzel. Otantik dükkanları var çarşısında. Gitmenizi tavsiye ederim eğer yakın yerlerdeyseniz. Sonra tahtacıya gittik. Onu sanayide bulduk. Her yerde yoktu. Orada da e, düşündüğümden çok daha güzel tahtalar buldum. Oymalı. Gerçek tahta şey değil. Sunta falan değil. Gerçek tahta. Ee, ama benim düşündüğüm daha uzundu. Böyle e, bir, bir otuz. Bu bir santim. Şey, bir metre iki santim. Ee, ben bir metre otuz santim falan düşünüyordum. Böyle bir buçuk falan da çok uzun oldu. Ee, öyle baktık. üç metreydi bu tabii tamamında. Ee, şöyle. Ama öyle de çok uzun olacaktı. Ben üç katlı bir şey istiyordum. iki katlı olacaktı ve çok uzun olacaktı. İnsanın her zaman her istediği tam istediği gibi olmuyor. Madem öyle dedim, ben de böyle üç katlı olsun istediğim için bir metre iki santimden bir, e, kestirdim bunları. Bunların bir tanesi zaten üç metresi üç yüz liraydı arkadaşlar. E, Öyle artık ben yüz liraya falan bulur muyum? elli elli bulsam yüz elliye denk getirir miyim üç parça şeyi diye düşünüyordum. Ee, zaten evde düşündüğünün iki üç katı oluyor. Her zaman için öyle. Şu anda pahalılık var ama benim hep öyle olur. yüz liraya yaptırayım de dediğim şeyi ya üç yüze yaptırırım ya iki yüze yaptırırım. Bu ucuza denk geldi arkadaşlar. Bunu altmış liraya verdiler. Ee, burada e, e, ben sekiz istedim de yirmi mi var dedi. Bir şey dedi kadın, kiloyla verdi. yirmi yoktur yine, bu da istediğim kadar vardır inşallah. Ee, şuraya asacağım arkadaşlar, ipi şu dilmeye asacağım. Ee, oradan sarkıtacağım. Aralarına bir şey yapacağım, böyle geçit yapacağım. Ee, bu tahtaları da bildiğiniz serbest bir şekilde koyacağım. Ya üzerine dediğim gibi testi gibi, çömlek gibi güzel şeyler koyacağım ya da çiçek koyacağım. Ee, şuradan şey olsa, sabah güneşi vuruyor şuradan. Ee, çiçek de çok güzel olur. Burada e, hafif e, gölgeyi seven çiçeklerden de çok güzel olur. Bizim çiçeklerimiz zaten çok güzel ol- oldu arkadaşlar. Bakar mısınız şunlar falan. Çiçeğimin üç, geçen seneden kalan üç tanesi yaşıyor. Bir tanesi zaten açan çiçekti. Açan çiçekler çabuk ölüyor arkadaşlar ya da ben bakmasını bilmiyorum. Bunlar çok dayanıklı. Bunlar iki üç sefer bir iki ay susuz kaldılar. Öyleyken yine e, kuruyup kuruyup tekrar süydüler. Şimdi rafları nasıl yapacağım? Ben de yapa yapa sizinle beraber deneyimleyeceğim. Kesin bir şey kafamda yok. Yaparak, ölçerek, biçerek şey yapacağım. Duvarları ufaktan bir tamir ettim. Böyle. Aslında şuraya mı yapsam, buraya mı yapsam tam kararlı değilim ama gerçek düşüncem burası. Bu güzel tahtaları o tarafa yapıp buraya sıradan bir tahtayla yapsam mı diye düşünüyorum. Neyse ilk önce bir buraya yapayım da. Çünkü burayı bayağı uzun da yapabilirim. Çiçek e, çiçek şeysi falan yapacak olursam. Buraya uzun uzun tahtalar da yakışır. Buraya uzun yakışmaz çünkü oranın mesafesi kısa. Urgan çok güzel arkadaşlar. Gerçek şeyle yapılmış, kendirle yapılmış. Çıtır çıtır böyle çok güzel. Organik derler ya. Öyle bir şey. O urgan uzun uzun fazla fazla olacak. İyi olacak.
İkinci raf burada olsa. Şöyle. Üçüncü raf şurada olsa. Şöyle. Ben bunların aralarını sağlam bir iple şey yapacağım artık. Şey, e, örgü de yapabilirim. Bu, bunların aynısından vardı benim. Şu anda bulamıyorum. Ne zaman lazım oldu bulunmaz. Ne zaman işim bitti artık bulunur. Bu eskiden bükme yapılıyordu şeyler. Hmm. Hmm. Istarda şeyler dokunmadan önce. Bu, o yüzden bunu biri hediye etti bana. Bu şekli her zaman görmek istediğim için buna kıyıp bir şey yapamıyorum. Aslında kazak ipinden şey yapmış. Çarkta çevirmiş, bükmüş. Bunu kıyamıyorum. Böyle ipim vardı, onu da bulamıyorum. Herhalde şey yapacağım. Naylon ipi var beyaz bir. O, o kadarlık artık kusur kadı kızında da olur. O yüzden onu şey yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Rafın bir tanesini bağladım. En önemli şey zaten böyle şeylerde kesmek. İpleri altta. Benim biraz fazla kesildi gibi oldu ama o önemli değil. Ya altta kalır ya da ip bir gün başka bir yerde kullanılacağında şey olur. Şimdi şimdi şu iplerden de ara yapacağım. Diğer rafın arası şurada olsa. Yüksek mi yapsam daha güzel olacak ya. İşte böyle ee, karar vermeni sağlayacak biri olmalı. Ben üst baştan gelsem ya ya üstten gelsem daha iyi olur. En üst rafımı nerede istiyorum mesela? En üst rafım burada olsun. Yukarıdan aşağı geldiğin zaman aşağısı serbest ama en üstü şu kadar olabilir. Evet. Yukarıdan aşağı geleyim. Şöyle şöyle ipleri atarım. İnşallah güzel olur arkadaşlar ya. U- uğraştığıma değer. Çarşıda falan çok koşturdum.
Evet arkadaşlar, biraz ara vermek zorunda kaldık, durumunda kaldık. Ee, güzel olacak, ee, yapacağım şey bayağı bir güzel olacak ama e, ben bunun e, yönünü değiştirmek istiyorum. Şu bağlı olan yerleri hem göstermemek, yani göstermek de istiyordum aslında, böyle saçaklı yapmak istiyordum alt taraf ama e, o zaman şey olacak. E, hep burada kalması gereken bir e, şey olacak. E, biraz ittirilebilir ileri geri de hep burada kalması gerekiyor olacak. Yoksa şöyle olsa, e, bağlanan yer yukarıda olsa sen onu oradan çözüp başka bir yere monte edebilirsin. Ben karşıya da düşünüyorum. Oradan mı daha güzel olur, buradan mı daha güzel olur diye de. E, hem bu alttaki saçaklı yeri de olmaz. E, biraz daha şey olur, hani böyle derli toplu olur. E, o yüzden şunu hazır ne güzel monte etmiştim. Onu oradan çıkar, çıkarıp e, ipin bağlanan yönünü üst tarafına yap, yapacağım herhalde artık. E, böyle hem süslü olsun hem saçaklı şeyli olsun dedim ama e, bu sefer de alıp başka bir yere geçiremeyeceğim rafımı. Öbür türlü çok pratik olacak. İste, burada istemiyorum. O tarafa geçireceğim. İleri götüreceğim, geri getireceğim. Böyle e, farklı yerlere asabilirim. E, şuraya da çok yakışacak bu mesela şeylerimi, dediğim gibi tencerelerimi, tavalarımı koysam şuraya da çok yakışacak. O yüzden yönünü çeviriyoruz. Sadece şu iki, ipi, iki tane yaptığım ipi ipi çözüp tekrar takmam lazım. Çok bir zahmeti de olmayacak. En iyisi mi değiştireyim. Denemek için bir çiçeğimi koydum ben böyle üç saksı, üç saksı koysan dokuz saksı böyle bol bol çiçek olmalı. Ee, çiçekler de bizim şey oluyor ya. Hızlıca büyümüyorlar. Diktim ta kıştan dikili var ama küçük küçükler daha. Yılbaşımı falan göstereyim. Çok da gösterişli olmuyor böyle. Şöyle saksısını boyasam, ben bunun gibi çiçek seviyorum. Bol olmalı, böyle yemyeşil olmalı. Her tarafı kaplamalı. Bir de kaktüsümüz var. Daha önce göstermiştim böyle. Bunun da çok gözükmüyor. Şöyle koysam şimdi hiç gözükmeyecek. Babaannesinde falan çok güzel yapraklı çiçekler var. Onlardan falan istesem. Ya da elimde bulunan e, nadide eşyalardan da koyarım. Bir bakalım.
Ee, ipleri şöyle örüyorum arkadaşlar. Saç örgüsü gibi. Küçükken annem e, yirmi yaşına kadar saçımı, saçımızı kesmemize izin vermedi. Az saç örmedik yani, upuzundu saçlarımız. Ablam falan gören şaşkına uğruyordu. Bu kadar uzun ve güzel olur mu diye. Sarı, sarıydı o, sarı saçlıydı. Bir de hayvanlara şey yapıyoruz, yapıyorduk. Klipten örme örüyorduk. Ee, her hayvan kendi başından tek tek bağlandığı için bizim şeyler, inekler, keçiler bir sürü ip lazım oluyordu. Böyle örüyorduk artık. Bu örme kliple odun falan getirmesi güzel oluyordu. Diğer ip gibi incitmiyordu insanı. Arkadaşlar çiçeğim biraz soldu. Ee, bazılar, bazı arkadaşlar şeydi sormuş, ne yapacaksın ayıngaç çiçeğini falan diye. <laughs> Ee, şeyimizi, taş odamızı çok güzel kokuttu. üç beş üç gündür falan. İnanılmaz güzel kokuttu. Ee, bir de seviyorum hani o ayıngaçlarından, çiçeklerin içinde durduğum zaman da oldu. Bazen İzmir'de taş betonların içinde durduğumuz zaman da oldu. Ondan mı bilmiyorum, artık her şeyi seviyorum. Yabani olması benim için fark etmiyor. Üçüncü rafı da yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Öyle tam şuradan tutayım. Aşağı yukarı ipi kaymasın diye arasından sokuyorum. İlk önce bir. Sonra o düğümün üzerine şöyle bir şey yapalım. Sıkıştıralım ki aşağı yukarı kaymasın.
Evet arkadaşlar, şeyimiz bitti. Rafımız. Ee, ay. Süleyman'ın şeysini halledeceğim nerede? Ee, kamerasını. İki video çektin, kameramı hallettin, hemen dergar. <laughs> Şu dediğim gibi ip artıklarını saklıyorum artık. Ee, aşağıda olup olsaydı püsküllü yapacaktım ama e, hemen arkadaşlar boyu uzun geldi. Ben aşağıdan tamamen hepsini bozmaktansa üstünden şey yaptım. İki dakikada hmm, şey yaptım. Ee, bu düğümlerden boyunu kısalttım. Hemen istediğim gibi oldu. Siz de aşağıdan e, düğümlü bırakmak istemiyorsanız e, yukarıdan bırakmanız çok daha pratik. Bunlar benim çamaşır tellerim, iplerim. Hazır buraya çıkmışken biraz onun boyunu da kısaltayım. Ee, ortalığı bir daha eşeledim arkadaşlar. Eşelenmedik yer kalmadı artık. Şöyle kabağı kenara çeksem. Şöyle.
Süsleme hakkında fikri olan varsa yazabilir. Ee, bir tane daha çok güzel, çok özel vardı. Ortalık alt üst. Ben hele artık bir şeyi ortaya koyacağım da ortalığın dağınıklığı falan hiç önemli değildir. Yeter ki sonucu göreyim. Bunun sapı takılacak ya. Sapı olması gerekiyor bunun. Abime götürtüp yap, götürüp yaptırmam lazım. Onu bekliyorum. Bir tane de çiçek koyalım artık ilk günler için. Aa, şeyimiz var. Orayı daha doldurup taşırırım ben de. Şu anlık için. Şu gaz lambamızı şuraya koysak. Gaz lambasının lambası silinecek. Ben bir ara halletmiştim. Bizim bakraçlarımız vardı, böyle taslarımız vardı, neler neler vardı da annem zamanında hiç böyle şeylerin kıymeti bilinmiyordu. O yüzden ben de saklamayı, korumayı bilemedim. Annem zaten bilmiyordu. Bu eşyalar değişebilir. Öylece kalan da olur. Şöyle mi koysam şu yöne? Şöyle. Artık ağırlık da çok oldu. Benim şey rafımı hüsrana uğratabilir ortalığı. Aa, gibi. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence harika oldu. Şunların dışlarını da boyayacağım böyle kahverengine. Yoğurt mort şeylerini. Bunlar zaten hep annemin orijinal eşyaları. Bak, bakır. Şunları ben aldım canım. Onlar onun değil de bunu ben aldım. Bunu mutfaklardan getirdim. Bunu annemin. Bunlar ben komşularımızdan buldum. Böyle arkadaşlar bir yandan sağdan soldan bir daha çekeyim dedim. Ben bayıldım buna. Herkesin yapmasını tavsiye ederim. Herkesin yapabileceği bir şey. Güzel bir tahta, güzel bir ip. Avlu, avlulara falan yapsam ee, bahçeleri yani çok güzel bir şey olacak. Ama dikkatli olmak lazım. En aşağıdaki raf aşağıya bakıyor galiba, biraz ipi döndü. Onu düzeltmem lazım. Şöyle. Şöyle. Kaktüsün falan çok güzel gösteriyor artık. Böyle insanları sevmek gerekiyor. Sevmediğin zaman hiçbir işe yaramıyor.
Buna haranla deniyor arkadaşlar. Buna yoğurt çalacaksın mis gibi kalaletip. Su kabağı. Sağan çanağı denir buna da, sağan yani süt çanağı, yoğurt çanağı. Böyle.